Merhabalar efendim. Kalk, niçin oturuyorsun? Bağdat evliyasından Ali bin Muvaffak Hazretleri bir gün felçli, kötürüm bir kimseyi getirip efendim bir dua edin de bu hastamız şifa bulsun diye rica ederler. Ancak 10 senedir felçli adamcağız. Arabayla getirmişler oraya. Mübarek zat elini hastanın omuzuna koyar ve kalk, niçin arabada oturuyorsun buyurur. Adam şaka sanar bu sözü. Lakin ciddidir mübarek. Elinden tutar, haydi kalksana der bir daha. Adam fırlar ayağa kalkar, kendi de şaşırır. Yanındakiler de. Turp gibi olmuştu artık. Yürüyerek döner evine. Bu zat bir gün şunu anlatır cemaatine. Vaktiyle zengin, kimsesiz bir adam evinde vefat eder. Yanında yazılı bir vasiyet bulurlar. Vasiyette ben ölürsem bütün malımı bu yörenin en akıllı adamına verilsin diye yazar. Varisleri doğruca müftüye giderler. Bu yörenin en akıllı adamı kimdir diye sorarlar. Müftü hiç düşünmeden bir zahidin ismini verir onlara. Bu havalinin en akıllısı odur der. Niçin diye sorunca çünkü o zahittir. Zahit demek dünyaya kıymet vermeyen demektir. Dünyaya kıymet vermemesi onun akıllı olduğunun en açık alametidir der. Cemaat merakla sorar. Peki bütün mallarını vermişler mi o zahide? Evet buyurur. Ama o zahit malları alır almaz tamamını fakirlere dağıtır. Bir gece bile tutmaz elinde. Bir günde sevdikleriyle sohbet ederken dinimiz vermek dinidir. Vermesini öğrenelim buyurur ve ekler. Alınca değil, verince sevinelim. Veren aziz olur, alan zelil olur. Dinleyenler ne verelim diye sorurlar. Sevdiğimiz her şeyi buyurur. Mesela paramızı verelim. Şimdiden vermeye alışalım. Ruhumuzu vereceğiz bir gün. Evet buyurur. Böyle kimselerin ruhu zor çıkar bedeninden. Çünkü vermeye dünyada alışmamışsa ölürken ruhunu vermek ona zor gelir. Vermeye alışık olan ruhunu da kolay verir buyurur. Ve ekler bir de vermekten zevk alanlar vardır ki onlar ruhlarını severek verirler. Ölmek onlar için bayramdır. Fi emanillah efendim. Allah'a emanet olun.